Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Tam yayına girerken arka arkaya sıcak gelişmeler yaşandı. Ekonomi adına Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Kasım ayına ilişkin dış ticaret verilerini açıkladı. Hem dış borcumuz hem de ithalat ve ihracat rakamlarımız geldi. E, tam kafalar karışmışken e, bu kadar borç varken dış ticaret açığı nasıl finanse edilecek diye sorarım diye kafamda kurgularken Körfez'den hazineye borç haberi geldi hemen arkasından. Herhalde o sorum da artık biraz anlamını yitirmiş gibi görünüyor. Diğer taraftan e, altının ons fiyatı çok ciddi yükseldi. bin sekiz yüz doların üzerine geldi. Bu da gram altın fiyatlarını da ons altınla birlikte yükselişe geçmesine neden oldu. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, isterseniz dış ticaret açığımızla ve ithalat ihracat rakamlarımızla başlayalım. Ee, dış ticaret açığı Kasım'da yıllık bazda yüzde altmış bir artmış, sekiz nokta sekiz milyar dolara yükselmiş oldu. on bir aylık dış ticaret açığı ise doksan dokuz nokta sekiz milyar dolar. İthalat ve ihracatımıza da bakarsak e, ihracat yüzde bir nokta dokuz artışla yirmi bir nokta dokuz milyar, aynı dönemde ithalatsa yüzde on dört artışla otuz nokta yedi milyar dolara yükselmiş. Bu rakamlar bize ne anlatıyor? Ne diyeceksin?
Dış ticaretten başlayalım. Dış ticarette maalesef e, olumsuz gelişmeler devam ediyor.
Evet.
Muhtemelen detaylarına baktığımız zaman, henüz detaylara gelmedi ama detaylarına baktığımız zaman tüketim malları ithalatının da arttığını göreceğiz.
Hı hı.
Şimdi bu enteresan. İçeride de e, sanayi ara mallarının üretiminin azaldığını göreceğiz. Endüstrideki sanayideki düşüş de zaten bunu ifade ediyordu. İthalat maalesef otuz milyarın üzerinde. İhracat da yirmi bir nokta dokuz yirmi iki milyar dolarsa aylık açık ne kadar? sekiz nokta sekiz milyar ortalama. Yılbaşından beri sekiz milyar açıkta geliyoruz. Zaten dış ticaret açığına baktığınız zaman da doksan dokuz nokta sekiz milyar dolar çıktı.
Evet.
on bir aylık yüz milyar dolar. Biz de diyorduk ki yüz milyar dolar, on iki ayda yüz milyar doları geçer diyorduk. Şu an yüz milyar dolar geçiyor. yüz milyar dolar nasıl finanse edeceğiz ona bakmamız lazım. Yani ortalamada on bir ayda yani artı on milyar dolarlık bir açık görünüyor. on milyar doların biraz üzerinde aylık bazda bir açık görünüyor. Bunun finansmanı çok önemli.
Hı hı.
Nasıl finanse edeceğiz işte swaplarla vesaireyle ama çok da öyle olmuyor. İçerideki ithal, e, sanayicinin, ihracatçı sanayicinin dövizlerine el koyarak bunu bugüne kadar sürdürdük. Bir de dış borçlanmamız var. Dış borçlanmada az önce bahsettiğiniz dış borçlanma ancak dış borçların ödemesine gidiyor. E, on iki ayda ödememiz gereken borç on bir nokta on iki milyar dolar biraz üzerindeydi. Şu ana kadar yılbaşından bu yana on bir milyar dolara yakın bir borçlanma yaptık.
Hı hı.
E, bunu hemen hemen karşılar gibi bir milyar dolarlık falan daha yaparsak bu devam edecek. Muhtemelen onu da bugün yarın yaparlar. Tabii burada ödediğiniz faiz önemli. Bunun maliyeti ne? Bunun maliyeti şu an dünyadaki en yüksek en yüksek borçlanma faizi. Tabii Zimbabwe gibi falan ülkeleri dışarıda tutarsak, ilk iki üç tane ülke dışarıda tutarsak yüzde dokuz ile on arasında faiz ödeyen, dolara faiz ödeyen tek ülkeyiz. Şimdi Türkiye'de dolara ne faiz ödüyor bankalar? yüzde bir, bir buçuk.
Ama sen gidiyorsun dışarıdan yüzde dokuz civarında bir faiz veriyorsun. Şu an dokuzun üzerinde bir faiz veriyorsun. Ortalama baktığı zaman dokuzun biraz üzerinde borçlanmalarda.
Evet.
Peki vatandaşına vermediğin parayı dışarı niye veriyorsun? Önce bunu sorarlar. Anlatabiliyor muyum? Vatandaşına vermediğin parayı niye veriyorsun? Şimdi bu çok önemli. Dışarıya çok ciddi anlamda kaynak transferi.
Aynen.
Bankalarda şu an vatandaşın yüz yirmi üç buçuk milyar dolar parası var. Dün açıklanan rakamlar yüz yirmi üç buçuk milyar dolar. Bunu vermiyorsun ama e, vatandaşına vermiyorsun ama dışarıya veriyorsun. Bedeli çok ağır bir ekonomik faaliyeti izliyoruz şu an. İhracat önümüzdeki dönemde e, düşmeye devam edecek. Muhtemelen negatife dönecek gibi duruyor. Şu an çünkü artış bir nokta dokuza inmiş. Önümüzdeki ayda e, geçen sene Aralık ayını yakalayamayabiliriz.
Hı hı.
İnşallah yakalarız ama şu an üretim verilerinin düşüyor olması bunu gösteriyor. Sanayicinin sürekli her gün bugüne kadar yapmayan sanayici her gün şimdi ekonomi politikalarını eleştirmeye başladı. Hatta MÜSİAD'dan da aynı sesler gelmeye başladı. Hükümetin yanında duran Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği de eleştirmeye başladı.
Evet.
Çünkü herkesin canı yanmaya başladı. Onların da canı yanmaya başladı. O zaman ne oluyor? Herkes eleştiriyor seni. İşte bunlar ekonominin önümüzdeki dönemde daha da kötüye gideceğini, Türkiye'nin döviz ihtiyacının daha da artacağını gidiyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde senin faizlerin dokuzun, dış borçlanma faizlerinin dokuzun altına inmeyecek. Geri kalan burada hadi dış borçlanmayı bir önceki sene yaptığın dış borçlanmayı finanse ettin. Vadesi gelenleri finanse ettin. Peki ithalat, ihracat arasındaki farkı nasıl finanse edeceksin? Şimdi soru bu. Kritik soru bu.
Evet.
Senin artı burada ortalama dokuz buçuk on milyar dolar civarında her ay para bulman lazım. Şimdi bu miktar da giderek artıyor. Artacak. Bunu nasıl finanse edeceksin? Bunun finansman yöntemi de belli değil. İşte swap'larla falan yapmaya çalışıyoruz. Zor. Bu şekilde borçlanmayla nasıl yürüteceksin? Şu an ancak dış borcunu bununla borçlu ödeyebiliyorsun. Dış borcunu borçlu ödüyorsun.
Evet.
İthalat, ihracat arasındaki farkı nasıl finanse edeceksin? O da işte Merkez Bankası net hata noksan kaleminden geliyor. Ee, oradaki rakamlardan geliyor. Bu rakamlarla kaynağı açıklamıyor. Bu da ayrı bir sıkıntı. Allah'tan şu an dünyada çok karışıklık var da bunun hesabını kimse sormuyor bize. Zaman zaman bazı e, raporlar yayınlanıyor. Bunun kaynağının açıklanması lazım. Türkiye'nin sürdürülebilir bir e, dış ticareti olmadı. Bu açın sürdürülebilir olmadı. Bunun finansman yönteminin de belirsizlik nedeniyle sürdürülebilir olmadı. Net noksan kaleminin açıklanmadığını söylüyorlar.
Hı hı.
İnsanlar haklı mı? Haklı. İşte bu da Türkiye'ye güvensizliği getiriyor. Türkiye'nin risk primini artırıyor. Dolayısıyla yatırım gelmiyor. Yani diyorum on milyon, on milyon dolar civarında bir hisse senetlerine gelmiş e, borsa bir gevşedikten sonra alım için.
Evet.
Ama önümüzdeki günlerde o da gider on milyon dolar Türkiye'nin dişinin koluna yetecek bir şey değil.
Evet.
Dolayısıyla e, burada asıl olan şey ekonominin gerçeklerine geri dönmeleri ama bir türlü yanaşmaları. Ben seçime kadar yanaşacaklarını tahmin etmiyorum. Bu şekilde dış borçlanmayla tutabildikleri kadar dövizi baskılayacaklar. Ama ne kadar sürer?
Hı hı.
Çok uzun sürmez. Şu an para dövize gitmesini istemiyorlar.
Evet.
Baskılayarak dövize gitmesini istemiyorlar. Ama buna karşı altın ithalatı patlamış. Altında e, Geçen seneye göre yüzde iki bin beş yüz altmış yedi artış var. iki nokta sekiz milyar, altı milyar dolara çıkmış altın ithalatı. Bu çok yüksek bir rakam. Demek ki paranın bir kısmı altına doğru kaymaya başlamış. Bu onu gösteriyor. Altına bir gidiş var.
Evet. Evet.
Ee, e, vatandaşın mevduatında bir çözülme vardı döviz mevduatlarında. Oradan bir kısmı demek ki buraya gitmiş. Altına doğru gidiyor. Yoksa bu kadar altın ithalatının patlamasının bir anlamı yok.
Peki altın yükselmeye devam edecek mi? Ne dersiniz? Yani ons altında ciddi bir yükseliş var da tabii bu içerideki gram altına da yansıyor.
Evet.
Daha ne kadar yansıyacak yani bu yükseliş?
Şöyle yansır önümüzdeki dönemlerde. Şu an nasıl diyeyim, tereddütlü bir artış var altında. Her şey Amerikan Merkez Bankası faiz artışına kilitlenmiş durumda. Dün e, Powell'ın, Jerome Powell'ın Fed Başkanı'nın yaptığı açıklamalarda önümüzdeki dönemde faiz artışlarının yavaşlayacağı öngörülüyor. E, evet, faiz artırmamız lazım. beş beş yirmi beş aralığına getirmemiz lazım. Ama bunu biraz zamana yaymak istiyoruz dedi. İşte o Amerikan dolarının uluslararası piyasalarda değer kaybetmesine neden oldu. Çünkü faiz artırmayacağı için değer kaybetmesine neden oldu. Beklenen kadar artırmayacağı için. O değer kaybı rakibi olan doların yatırım aracı rakibi olan altına yükseltti. Euro'yu yükseltti. Ee, İngiliz para birimi sterlin yükselmeye başladı.
Evet.
Diğer para birimleri yükselmeye başladı. Burada acaba elli baz puan veya elli baz puan altına mı faiz yapacak Federal Merkez Bankası? Bu çok önemli. Eğer şu ana kadar insanlar elli baz puanı satın almış durumda. Piyasalar satın almış durumda. elli baz puanın altında bir faiz artışı olur ise o zaman altın, gümüş, diğer metaller ve diğer para birimleri daha çok yükselmeye başlar. Bu Türkiye'nin işine gelir mi?
Hı hı.
Evet, işine gelir. Niye işine gelir? Biz dolarla borçlandığımız için borç maliyetimiz o anlamda gevşemiş olur. Yani hızlı artış olmaz. Buna karşılık ihracat yaptığımız ülkelerden para gelişi artar.
Evet.
Yani arbitraj farkıyla e, dış ticaret açığımız bir miktar da olsa, cüzi de olsa azalmış olur. Ama asıl olan şey bu, tamam, ama asıl olan şey Türkiye'nin doğru politikalara dönmesi. Ama kısa vadede dönecek gibi durmuyor. Maalesef bu çalkantıları biz yaşamaya devam edeceğiz. Şimdi bakıyorum e, ekranlara. Uluslararası piyasada Amerikan doları değer kaybediyor ama buna karşı Türk lirası karşısında yükselmeye devam ediyor. İşte burada sizin kal- kalıcı politikalara dönmeniz için aslında Amerikan dolarındaki bu gevşeme bir fırsat. Bu fırsatı Türkiye'nin iyi değerlendirmesi lazım. Önümüzdeki dönemde göreceğiz nasıl değerlendirdi ama yine söylüyorum. Dış ticaret açığı önümüzdeki dönemde büyümeye devam edecek. Finansmanı zorlaşacak. Eğer Amerika faiz artırımını düşük tutarsa elli baz puan şu an alınmış durumda. Hepimiz elli baz puan bekliyoruz ama bunun altında bir faiz artışı yaparsa dolar düşer, altın, gümüş ve değerli metaller ve diğer para birimleri, euro vesaire değer kazanmaya başlar.
Hı hı.
Daha fazla değer kazanmaya başlar. Şu an piyasa bunu gördüğü için yapıyor. Bu hisse senetlerinde de iyi gelir ama elli baz puanın üzerine bir faiz artışı yaparsa kısa vade için konuşuyorum. Hisse senetleri bütün dünyada çakılır. Şu an e, Amerika resesyondan teğet geçmek için faiz artışını sınırlı tutmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ama enflasyon problemini de halen çözemedik diyor. Yani kalıcı bir düşüşe işaret edecek bir elimizde veri yok diyor Powell. Enflasyonun kalıcı şekilde düşen şekilde veri yok diyor. Hakikaten de yok.
Hı.
Doğru. Şimdi Ayın on üçüne sanıyorum enflasyon verileri açıklanacak. Arkasından e, F E D faizi açıklanacak.
on dördünde F E D faiz kararı gelecek.
Evet, on dördü yani dünyada aslında bütün herkesin kilitlendiği nokta ayın on dördü. Orada çok önemli. Ama şunu söyleyeyim. on dörtteki gelişmeler önemli ama Türkiye'deki bu krizin derinleşip derinleşmeyeceğini de zaten oradaki açıklamalar belirleyecek Ebru Hanım.
Hı hı.
Yani yoksa biz çok olumlu etkiler miyiz? Hayır, çok olumlu etkilenmeyiz. Çünkü bizim krizimizin yüzde seksen sebebi biz kendimiziz zaten. Bizim Ankara.
İçsel sebepler hep söylüyorsunuz.
Yani parayı doğru yönetemedikleri için. Açık görünüyor yani. Piyasaya şimdi yeni K G F paket hazırlıyorlar. Yılbaşına gel, anladığım kadarıyla parasal genişleme daha büyük boyutlara erişecek. Çünkü işçi, memur, emekli maaşlarına zam yapılması lazım.
Hı hı.
Bu zamlar yapılacak. Bunların oranları önemli. Bir de bunların nasıl finanse edileceği önemli. Şimdi paraları zam, zamları yapacaksın da nasıl finanse edeceksin? Senin artı bir gelirin mi var? Yok. O zaman nasıl finanse edeceksin? Para basacaksın. Bu daha büyük enflasyon demek. Benim en büyük korkum Mart, Nisan gibi enflasyonun çok patlayacak olmasından endişe ediyorum. Açıkçası bu. Çok ciddi.
Hı.
Bugünden daha fazla bir enflasyona karşı karşıya kalacağız endişesi yaşıyorum. Baz etkisiyle düşecek enflasyon enflasyon değildir. Hayat pahalılığının, enflasyonun baz etkisiyle düşmesi hayat pahalılığının azalacağı anlamına gelmiyor. Artacağı anlamına geliyor. Daha fazla artacak.
Hı hı.
Ha, bunu bilmek lazım.
Evet, evet. Dediğiniz gibi ayın on dördü herkes için hem küreselde hem de bizim için gerçekten çok önemli bir tarih. Bakalım nasıl bir karar çıkacak. Onu da yaşayıp göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize.
Rica ederim.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.